Ya arkada bir dayak yedim.
Dövüyor beni arada ya. Ama güzel oluyor böyle, direncim artıyor insanlara karşı.
Her gün yiyor,
Sona kaldık. Ucunda yani şu an. <laughs>
Bunu canımdan çok sevdiğim Boss Furkan abiye hediye etmişti.
Kaybettik abi. Yani her zaman kazanamayız.
Konuşan büyük
Oo, yeter artık, yeter. Bıktım senden ya. Senden bıktım artık ya.
Bak çok iyi musun? İki saatte hararetli hararetli konuşuyor. Kamera onu görünce tak diye gözü falan olmuş. Uykum var ha. Şova başladı var ya. Al, al şunu videolarda birazcık enerji ol.
Hoş geldiniz. <laughs> yirmi euroya işler değişir. <laughs> Evet, bugün bugün maçımız var. <laughs> Heretics'le Masters'a çıkma maçı. <laughs> Biraz daha ver. <laughs>
Yok mu? Cüzdanım yanımda gidiyor.
Aa, kurtarmaz. Bu kadar. <laughs> yirmi euroluk bu kadar. <laughs> Evet, bugün hava güzel. Kuşlar cıvıl cıvıl. Bak güneş var. Ejderha var kapımızda, gördün mü? Evet, bugün hava güzel inşallah. Hava gibi güzel bir maç geçiririz. Nasıl bağladım ama gördün mü? Şey diyeyim mi? Masters'ta görüşürüz.
Yok.
Ha, hayır, büyük konuşan büyük yer. <laughs> Masters'a gitmiyoruz. Heretics kafamıza vuracak bugün iki sıfır. Heretics bizi haritada adım attırmayacak. Wood var ya, Wood yeni geldi, elli altmış vurur bugün iki maçta. Diyecek pek bir şey yok.
Takım nerede ya? Krax nerede abi?
Takım yazıyor. Daha bir saat var çünkü.
Nasıl bir saat var? İki, iki buçukta çıkmıyor muyuz? İki buçukta.
Evet.
on beş dakika var.
on beş dakika mı var? Nasıl oğlum?
Allah.
Yarım saat var. Evet, bugün planın ne? Bugün ne yapmayı düşünüyorsun?
Oyun oynayacağım. Abi ne istiyorsun benden? Ben anlamadım.
Anlat oğlum, konuş.
Nasıl bir cevap istiyorsun ki?
Ya konuş, kameraya konuş işte.
Tamam.
Bugün eski dostun, eski takımdaşın var.
Bugün Valorant oynayacağım. Kardeşim benim ya.
Ne yapacaksın ona?
T-bag atacağım. O da bana atacakmış. Dans edeceğiz birbirimiz üstünde.
Ama en çok sen at.
Tamam.
Bak bugün, bugün totemimi yapmadım.
Niye?
Senin totemin ne?
Bilmiyorum, bakacağım. Harbiden totemli değil mi? Söylemiyorum oğlum. Söylese olmaz.
Oğlum yapsana totemini oğlum. Bakalım ya.
Bugüne mi denk geliyor ya? <laughs> Allah Allah.
Ya oğlum bakacağım.
Kardeşim, kardeşim git.
Totemle alakalı mı?
Git totemini yap. Yarın yapma.
Tamam abi, ben sana inandım. Ben anlıyorum onu. Ben de yapıyorum bazen o şeyleri.
Ben, az ben seni çekeyim ya Berkay.
Yok, çektirmiyor kendini.
Gel seni de koyalım oğlum vlog gel. Ver bana şu kamerayı. Az seni çekelim, insanlar seni...
Yaptım ya, yok.
<laughs> Ver. Nasıl tutuluyor? Böyle mi?
Ha. Oradan da elinden tutacaksın. Bu.
Evet. Şimdi Kay uzun.
Kameramanımız.
Büyük çalışan, büyük işçi.
Evet.
Günaydın.
Oo,
Ar- arka
Ne günaydın?
dudak aktı.
taraflarda çalışan kaliteli bir arkadaşımız.
Eyvallah.
Bunu kimse görmese de ben göstereyim dedim. Emeği çok.
Duyuyor mu acaba mikrofon bilmiyorum şu an bunu.
Duyuyor duyuyor. Ben...
Duyuyor mu?
Sen ama sesin gürültüden hiçbir şey konuşmasan duyarım tabii.
Okey. Doğru.
Alo.
Yok yok, yet Atay'ı duyuyor mu diye ben.
Tut bakayım. Tut. Duyuyor duyuyor. Oo, bayağı duyuyor.
Ha iyi bari tamam.
Tamam.
Gel.
Sıkıntı yok.
Gelmem.
Gel.
Mikrofonundaki kaliteye bak. Ne bu, ben de alayım ya be kanka. Arkadaki duymuyor.
Zoom yapıyorsun.
Ata bizi çek.
Oğlum bunu tutmak çok zor.
Hazırız. Hazırız.
<laughs> İkimiz bir fidanı.
Oğlum bana çok iyi oldu lan.
Tabii günaydın.
Günaydınlar efendim.
Nasıl hissediyorsun bugün?
İyiyim, sakinim. Diğer günlere nazaran biraz daha sakin. Ee, map ban büyük ihtimalle Sunset Split Bind olur. Ama karşı taraf Lotus seçerse Lotus Split Bind olabilir bu sefer de. Tahminim o yönde. Bakalım. Bilmiyorum yani açıkçası. Ama yaptık bir şeyler. Halledeceğiz.
Halledeceğiz. Abi bu tarz günlerde
Evet.
baskıyı, yani üstündeki baskıyı, oyuncuların üstündeki baskıyı atmak için ekstradan yaptığın bir şey oluyor mu? O konuşmaları falan daha önceden düşünüyor musun?
Ya, ya zaman zaman düşünüyorum ama bir hazırlığım olmuyor. Sadece oyunculardaki yükü nasıl hafifletebilirim, nasıl üzerime çekebilirim, onu deniyorum. İşe yarıyor mu bilmiyorum açıkçası. Ee, ama mesela bugün içinde bir konuşmam var. Ama kağıt üzerinde değil, en azından fikir olarak var.
Kafada.
Kafada diyeceğim. Sadece maçtan önce o maça giriş anındaki baskıyı azaltıp maça heyecansız giriş yapmaya amaçlıyorum. Başka da bir şey değil.
Ben niye yürüyemedim?
Yürüyemiyorsun sen zaten.
Evet.
Evet.
Evet Dodom günaydın. Ne yapıyoruz şimdi?
Günaydın canım. Şimdi yavaştan alana geçiyoruz. Geçen hafta iki tane prak atmıştık. Bu hafta da aynısını yapacağız. Daha güzel olmuştu öyle. Şimdi gidiyoruz erkenden. Daha beş altı saat falan var maça herhalde. Yavaştan gidiyoruz alana doğru bakalım.
Good luck guys.
Looking good as a captain.
Thank you man. You too, you too.
Başarılar.
Good luck. Good luck kardeşim.
Başarılar. Başarılar. Sana da başarılar. Abi sana da <laughs> sana da başarılar.
Sana da.
Önümü görmüyorum kanka.
Niye önünü görmüyorsun?
Kanka bir şey görmüyorum. Şu an çok...
Bak. Bu ne? Logitech Pro X T K L.
Alandayız. Ee, bir prak attık. Bir prak daha atacağız. Sonra da maça geçeceğiz.
Birinci, birinci Map e, Lotus Pick dediler. Atak başlıyoruz. İyi oldu bugün oynadığımızda. İkinci map'i split seçtim. Atak başlıyoruz. Her şey aynı. Üçüncü, üçüncü harita bana kaldı. Bind mı Sunset mi diye. Ben Bind'i banladım. Sunset'i ben seçtim. Çünkü bir işle geleceğiz. Komplarını değiştirmediler. Win rate'leri de çok yüksek değil. Takım olarak oynuyoruz. Takım olarak gideceğiz. Takım olarak kaybedeceğiz. İki map'i kaybetmemiz bizim bu turnuvada başarısız olduğumuz anlamına gelmez. Bunu sakın unutmayın. Kaybedebiliriz. Ama biz iyiyiz. Bunu sakın unutmayın. Şu an E M E A'da en iyi takım oyunu oynayan biziz. Bu kadar basit. Ama kaybettiğimizde de bizim kötü olduğumuz anlamına gelmez. Split birde düştüğümüz, Kickoff'ta düştüğümüz hataya düşmeyiz. Biz kötü değiliz. O zaman da kötü değilmişiz. Kendimizi yanıltmaya gerek yok. Map'i versek de gerek yok. Ama kazansak da kaybetsek de kötü değiliz. Bunu sakın unutmayın. Kaybettiğimiz anda Champions'ın kapısını açarız. Kazandığımız anda zaten açılacak. İki türlü de biz oraya gideceğiz. Okay? Herhangi bir soru sormak isterseniz oyun planları hakkında son dakika sor.
Okey.
Çok güzel.
Kola güvenin, devam.
bir, iki, üç, bir, bir. Böyle bağırıyor şimdi nice derken.
Hadi.
Who are we? F U T. Who are we?
Nice. Geldim. Altın hemen. O ne oğlum? Arkada altın altın.
N T lan.
N T.
Heaven backside ağaç.
Backside solda.
Ne var? Sıkıntı yok. Ufak tefek hatalardan gidecek. Olacak. Sıkıntı koyayım burada. Hadi moral bozmayın. Hadi moral bozmayın.
Hadi oğlum. Hadi oğlum koş oğlum. Krax nerede?
Git abi. Geliyor. Hadi. Moral bozmaya gerek yok ya. Hadi.
Çıktı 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 C T yardım.
çıktı Heaven bir C T. Heaven, heaven çıktı dikkat. İki atladı bir tane daha.
Ah lan. Çıkar kanka.
Paranoyası yok. Bir tane daha orada.
Çıktı. Nice önde.
Nice! Helal!
Altı altı yap şu maçı hadi.
Helal. Pozisyon aldı.
Sağdaydı.
Pozisyon aldı. Enti, enti, sıkıntı yok.
C T'ye gidecektim. Haydi o zaman sayda.
üç.
üç saat, üç saat, üç saat, üç saat. Bir elbow geldi.
Yetu. Yetu. Günaydın.
Günaydın.
Dün ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Bir şey mi olmuş?
Olmamış değil mi?
<laughs> Dün ne oldu abi? Dün Dün beceremedik be abi. Ama daha bugün bir şansımız daha var.
Evet.
Sıkıntı yok yani.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, beklemiyorduk.
Dün akşam bir hızlı bir karar verme e, aşaması oldu. Bugün çocuklara destek vermek için e, sabahın erkenden geldik. Şimdi çocukların haberi yok. Bir tek Berke'nin haberi vardı. E, şimdi birazdan onları göreceğiz. Bugün kazanacağız, yarın kazanacağız. Sonraki gün kazanıp şampiyon olup evime geri dönmeyi düşünüyorum. Çocuklar için geldik. Hayırlısı.
Hayırlısı.
Abi bu belki Boldi'den hemen kalk dedi, ben de kalktım ama anlamadı.
Hemen kalk demedim ben sana.
Tüh, ben de böyle, ben de dedim acaba boxer'la mı gelse, böyle böyle geldi içeri.
İstediği zaman gel, hatta dedim belirtileme de yaptım şimdi söyleyeyim.
İyi abi, sen nasılsın?
İyi geldim.
Evet abi.
Dün akşam karar verdim gelmeye.
<laughs> Özel, özel jette var.
Sen, senle konuştuktan sonra dedim ki gelmem gerekiyor. Geleyim ben. Hadi hayırlı selam.
Bir kalkayım abi.
Ana!
Hoş geldin.
Ben daha çok sürpriz yaşamış
Ben, ben de sürpriz yaşadım.
Günaydın. Ne haber?
Hoş geldin. İyi sen?
Hoş bulduk.
Hiç beklemiyordun.
Evet.
Kimse beklemiyordu galiba.
Yok ya, sabah belki
Dün akşam gece on iki buçukta karar verdim.
Sabah
Sabah geleyim.
Hayatımızda böyle kararlar alalım.
Gece yani.
Günaydın.
Abi günaydın canım. Ne oldu? Ben de mi açıyorum vlogu?
Yo, vlogu kapatmadık ki, fark ettin.
Nasıl kapatmadık lan?
Seninle konuşmadık ya.
Aa.
Kapatmadık vlogu.
Niye konuşmadık lan biz?
Şey, bütün video diye direkt maç sonundan bugüne geçtik. Bugün yani playoff'un sonunda kapatacağız.
Oğlum ama bozuyorsun bak. Bundan birisi totem.
Aa! Sen yine totem yapmadın dün.
Oğlum size söyle yapmadım diye.
Bir T de yapmamışsın.
Evet. Ama bir T T yapmadım. T T'yi unuttum. Bunu da bilerek yapmadım. Acaba totem mi diye.
Darlama beni artık ya.
Şu an yapacağım. Hatta Yapacağım oğlum.
Ha, yapacağım bir de. Ne acaba totem?
Söylenmez. Totemi söylersem olmaz. Ama bir şey diyeceğim ona. Totemi sırf taktım ya da yaptım diye kazanırsak böyle işim ben ta...
Ya arkada bir dayak geliyor.
Dövüyor beni arada ya. Ama güzel oluyor böyle, direncim artıyor insanlara karşı.
Her gün yiyor,
Mental test.
<laughs> Döverek eğitiliyoruz. <laughs> Sopayla eğitiyoruz.
Niye dövüyorsun lan insanları?
Yine mi geldi?
Niye, niye dövüyorsun lan insanları?
Dayak cennetten çıkma.
Öyle mi?
Evet, bugün yanımızda abimiz var.
Abim o yüzden
Sinan abimiz geldi bize destek olmaya.
Canlar.
Ee, Karmine Corp'la ölüm kalım maçına çıkacağız. İkinci maç olduğu için biraz geç gidiyoruz. Saat beş oldu. İşte kazanırsak Şanghay'a bilet alacağız. Kaybedersek <laughs> İstanbul'a bilet alacağız. <laughs> Artık bakalım.
Hadi yavaştan gidelim.
O zaman sözünü
Çalışmamızın ekmeğini alacak mıyız, almayacak mıyız? Sona kaldık. Ucunda yani şu an. <laughs>
Lan biz bunu dün buraya neden koyduk biliyor musun abi? Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli Türk bayrağımı dikemezsem ona yanarım.
I know exactly where you are.
Ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hello.
Hello kanka.
Kim değil?
Okay.
Bu geliyor ya. Düşünmeye bile gerek.
Good luck, have fun. Good luck guys.
Ne oldu abi?
Icebox. Aa, dur dur dur. Burada söylenmez. Gel. Abi Icebox ilk map'imiz. Ne oynuyorsak o arkadaşlar. Sakın adamlar şunu yapar diye oynamayın. Kendi oyununuzu oynayın. Sadece ne yapıyorsak o retake'ler, onlar bunlar full devam, istediğiniz gibi oynayın. Sonuçta geri dönüşü yok burada. Okay?
Evet.
Her zaman söylüyoruz. Bugün kaybetsek Çin'e gitmesek de Champions'e gideceğiz zaten. Nasıl isterseniz öyle yapın. Başka da bir konuşmam yok. Bu kadar.
Allah razı olsun.
Çok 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 fazla. Çünkü her maçtan önce konuştuk ama bayağı da çalışıyoruz. Umarım şu bizi mutlu eder. Çalıştık ve hakkını aldık deriz en azından.
Evet.
Alamasak da senenin sonuna kalır. O da canımız sağ olsun. En fazla İstanbul'a gideriz.
Ne yapıyorsun canım?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyi. Maç var bugün.
Hı.
Kazanırsak Çin'e gideceğiz Masters'a. Hayırlısı bakalım. Ayarlarımızı yapalım. Tek hedefimiz kazanmak. Başka şansımız yok. Ölüm kalım maçındayız.
Red Bull kanatlandırır mı yaptı sana az önce? Red Bull gives you wings.
Flash var mı arkaya? Pencere falan.
Flash biraz kötü gider.
Nice. Bir tane daha C T.
iki iki C T, iki C T, C T, C T iki.
Sağda. Nice. Oğlum. Aferin.
İstediğin zaman pikleriz.
Bomba üstü kurulu.
Bir C T. Nice, yakın
Half H P yüz vurdum.
Çözmüyor, çözmüyor.
Bir tane daha kanka. Heal alıyor.
Çarptı.
Zamanı yok dedi.
Nice! Nice!
Helal oğlum, bu eli de aldık.
Çok iyi.
on saniye kala aldık.
Helal lan sana.
Çok iyiyiz oğlum.
İkisi de oynadı Yatu.
elli beş vurdum, heal atmadı beni. İkisi de orada.
Nice! Helal!
Tamam, sıkıntı yok. Sağ yakın var.
üç dört tane var.
Sağ
Wall çekti köşeye.
Mid var, mid var, mid var,
mid var. Alacağım, mid alacağım.
Bir tane daha.
Öldü.
Solda, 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 Cende.
Soldayım sen. Üstündeyim.
İyi smoke, post kalın.
Smoke bitsin aynen.
Şu bolu kırdım.
Nice!
Nice sağda.
Kaç saniye? Bekle sana biter.
Gel oyna gel.
Beraber.
Gel oyna Yetu, koş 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 koş.
Gel pikledim.
Nice! Çözdü mü?
Nice! Çözdü çözdü çözdü.
Aferin oğlum.
Oh, çok iyi lan.
Ben de elli beş vurdum.
Nice! Çok güzel. Çok iyi.
Nice!
Bana
sağ değilsin abi.
Geliyor.
üç C T, üç C T.
dört dört hepsi orada, hepsi C T.
Sağ sağ yaptım.
Yat yat
yat.
Cinet hepsi orada Cinet.
Tamam.
Bir tane birebir.
Koş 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 koş. Ben de
Arka var bir tane. Burada.
Galiba hepsi
hepsi hepsi hepsi.
Link'e stun atabilir.
Link'e Link'e hazır ol.
Hazırım.
Sağ
üç de üç de üç de.
Sağda sağda.
Yat yat. Kontak kontak.
Bugün çok hissettim. Bugün bugün maçta bizim bizimki de çok biz gaza, gaza getirdim vallahi.
Totem?
Ney?
Totem.
Totem var. Buradan bu totemdi normalde. Vitality ve şey maçında e, Heavy maçına takmamıştım. Bunu canımdan çok sevdiğim Boss Furkan abiye hediye etmişti. E, dedim bugün takayım. Acaba totem mi değil mi diye bir kontrol etmek istedim. <laughs> Totemmiş demek ki. Furkan abi seviliyorsun.
Nasıl ama gaza getirdim takımı? Çok fena gaza getirdim takımı.
Çok iyi.
Ama bak ne, neden kazandığımızı hiç sordun mu?
Sormadım.
Şu güzelliğe bakar mısın? Allah aşkına şu adamın şu güzelliğe bakar. Dur, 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 dur. Şu güzelliğe bakar mısın ya?
Böyle adamlar kırk yılda bir gelir.
kalktı geldi, kalktı geldi. Sabah ilk uçakla ilk biletini aldı geldi. Büyük müdür, büyük.
Çok büyük adam.
Helal.
Bu adam var ya bugün.
Hayır,
Hemen başlıyorum.
Abi bizim oyuncu
Gidiyoruz. Hi guys bro. Arkadaşlar merhaba. Günaydın. Guten Morgen. Ekle bir şeyler.
Yok
Anladım. Bugün bugün yavaştan bir arenaya gidiyoruz. Fnatic'te bir maçımız var. Bugün eğleneceğiz. Bugün mutluyuz. Huzurluyuz. Şarkılarımız hazır. Halledeceğiz. Alanda görüşürüz.
Bana ne geldi oğlum? Daha yeni uyandım ya.
Hazır mısın?
Her her her
Kaybettik abi. Her, her zaman kazanamayız.
Büyük konuşan büyük yer.
Büyük konuştu ve kazandı.
Ben çaktım bir kere.
Gel gel at at at.
Bak yine büyük konuşuyor. Yine büyük konuşuyor.
Yine atamadım be abi. Yuh be.
Büyük konuşma artık.
Bu nasıl bir yeteneksizlik be?
At! Son kez bir tane daha çakıp gidiyorum.
Alfa Bey.
Mapleri gösterip kapat.
Görüşürüz abi.
First map is Icebox, uh, FUT Attacks. Then second map is Bind, Fnatic Defense. We have uh, Breeze as third map, FUT Attacks. Then we have Splits, Fnatic Attacks, and if we have Ascent, FUT Defense. Everything correct?
Yes.
Yep.
Okay, good luck, have fun.
Yeah, good luck. Like they saw our Breeze and they're like, we want to play them on that.
Gel. Kameraman çek.
Yeni oynayışım nasıl? Monitöre bak. Böyle oynayacağım.
Nasıl oynayacağım? Oo. Artı altmış bıraktı.
Böyle rahat he.
Böyle oynadım.
Ee, böyle oynayacağım zaten.
Olabildiğince heyecanınızı kaybetmeyin. iki sıfır geride olsak bile hala bir şans olur. Yani onu demek istediğimi anladınız. Olabildiğince evet bir şeyleri verdik, kaybetmeyin. Zaten bugün çok rahatız. Ama enerjinizi de o rahatlıkla kaybetmeyin. Biraz enerjiniz yüksek olsun. Vuralım, kıralım, yenelim. iki sıfır yendiğimizde çok zor olmadı bizim için. O yüzden bugün kazanabiliriz Fnatic'i. Fnatic'i kazandığımızda birincilik için oynayacağız. Yani çok büyük bir şey. Oğlum o kadar çalışıp nereden geldiğimizi bilin yani. Yoktan geldik.
Bol çekti.
Çıkarın sağa kırın, sağa kır, sağa kır.
Çözmüyor, çözmüyor. Deagle var. Yerde Deagle var. İkisi de side. Side.
Çözmüyor.
Bola kırdı.
Lan! Oğlum beni vurdu.
İşte bu önünde.
Gol attı, çözüyor.
Gol attı diğeri.
Arkada diğeri lan.
Patladı oğlum, patladı.
Nice! Çak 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 çak. Ultim var,
ultim var, ultim var.
Sakin bekle.
Bekle, ultisi var.
Dodo kişine falan çıkar.
Bakabilir ama buradan ona göre.
Evet, bomba, bomba geçecek.
Hadi Mustafa hadi, hadi.
Hadi iki sıfır yapalım hadi.
Attı flash'ı.
Kör yedim ben.
Körler, körler, körler. Sana var.
C T, C T, C T, C T.
Piklim, pikledim.
Geldim, geldim, geldim.
Nice oğlum.
Vuramadım ultiyi. İki lamba, bir tane de short yakındı. Öyle bakıyor, ona bakıyordu.
yüz otuz yedi Gekko bir can lambada.
Ah! Nerede şimdi adam?
Ya flash'ını kıracağım bir adamı vuramadım ya.
Raise Gekko long.
Yürü abi.
Sağımda, sağımda adam, sağda.
Kardeşim sana bakıyor, sana bakıyor, soldan sana bakıyor.
C T'de biri. Arkana çıkarken söyleyeceğim. İki tane arka.
Sağ yürüdü, sağ
Bir C T sağda.
Görmüyorum ki
ya.
Oo, solda taken bu da.
Nice. Sarı.
Sarı, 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 sarı,
sarı.
yirmi üç vurdum. Sarıda.
Şefi var.
otuz vurdum.
on iki vurdum ben de.
Bir hit olabilir.
iki hit, iki hit, iki hit. Nice! Bravo. iki mi?
bir.
bir.
Yo.
Böyle.
Olur.
Tünel, tünelde. Tünel, tünel, tünel.
Yakın.
Nice!
Arkası. Nice.
Uzaktan attı flash'ı biraz, uzaktan attı biraz flash'ı.
N T.
Fake, fake.
Çözsene.
Çöz, çöz.
Çözeceğim. Öldüm.
Bana atıyor.
Ah Dodo sorry ya. Double aklıma gelmedi hızlı yürüyeceği.
Sıkıntı yok.
Cypher. Side'de bir de.
yüz on dört.
Bir bir de buldu. Bir bir de buldu. Bir de buldu aşağıya.
Bir de atladı.
Sana bak.
yüz otuz beş. yüz otuz beş Cypher.
Ah! Anti lan.
Operatöre gidiyorum, gidiyorum, ultiyle gidiyorum.
Bir tane daha at ultini.
Dildo, dildo, dildo.
Öldü. Bir iş bilmiyoruz. Bekle, bekle.
Main, main, gel pikledim.
Pikle.
Nice!
Helal.
Helal. Nice.
Bekle bekle. Burada bomba, burada bomba. Tamam.
Açık kuruyor sağda burada.
Kaç vurdun?
Ah lan yüz üç vurdum.
yüz üç mü? kırk, kırk vurdum.
yüz üç. Pikliyor adam evet.
Sakin, İki mid.
Geldi önümde, önümde, önümde. Bir tane daha mid.
Var, China.
Geldim.
China, China.
Geldim, geldim, bir de geldim.
China'da, China'da.
A gidelim, al bombayı A gidelim.
Yakın.
Nice, git, A git. C T oğlum adam.
C T'de duydum onu bu arada. otuz vurdum adama.
Kanka bir daha çevirsek mi? Aa geldi.
Nice! Nice.
Gel pikeyelim buraya.
Gel. bir, iki, üç.
Yat, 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 yat.
doksan dokuz, doksan dokuz.
Hayır ya.
C T geldim.
Pikliyor. Nice öldü Heaven.
Heaven, yat, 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 yat. altmış dokuz vurdum.
üç mermin var.
Atladı aşağıda, aşağıda.
Hayır, hayır ya, hayır ya. Şansım ya.
kırk vurdum.
Hızlı
Abi hızlı gelecek Heaven, ultin geliyor.
Kıvılcı ultin geldi. Loveş balonu biliyor.
üç bir Fnatic'i kaybettik. Bugün Lower şeyin günü, e, Lower Final'in son günüydü. Yani biraz üzücü bir kayıp oldu. E, yani gene Şanghay'a kaldık ama harbiden üzücü kayıp oldu. E, aslında bence Heretics maçını da kapatabilseydik çok da tatlı olabilirdi. E, şu an belki çok daha farklı bir momentumda farklı bir şey yapabilirdik ama e, böyle olacağı varmış. Ulan ne diyeyim, Şanghay'da görüşmek üzere ama şunun eminim, Şanghay'da bence güzel işler yapacağız. İnanıyorum. Çünkü harbiden iyi oynuyoruz. Bu küçük hatalar düzeldikten sonra ben tekrardan bir Champions görme umuduyla daha da gelişim açık olacağımızı düşünüyorum. Öyle, Şanghay'da görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz, cansınız. Öpüyorum.